A ve B kümeleri boş kümeden farklı iki farklı küme. Bu bölme işlemine göre hangileri doğrudur? Bölme işleminde arkadaşlar kalanımız dört olduğuna göre bölenimiz dörtten büyük olmalıdır. İkinci ifademiz doğrudur. B en azından beş elemanlıdır. Dolayısıyla S A eşittir bölen çarpı bölüm artı kalandan en azından on dokuz elemanlı olmalıdır. Şimdi burada S B'ye x diyelim. O zaman S A ne olur arkadaşlar? üç x artı dört. A ve B kümelerinin eleman sayılarının toplamı üç x artı dört A'dan, x de B'den gelir. dört x artı dörttür. Bu toplam yirmi sekiz olabilir mi? yirmi sekiz olduğunda arkadaşlar x'imiz altı oluyor. altı burada dörtten büyük olduğu için olabilir. Dolayısıyla cevabımız E şıkkıdır. A kümesinin eleman sayısı üç. Alt küme sayısı da iki üzeri üçtür. Bunu sağındaki çemberin içerisine yazıyoruz. Sonrasında buraya iki üzeri sekiz yazıyoruz. Yani iki üzeri sekizimiz iki yüz elli altıdır. Sondaki B yerine de iki üzeri iki yüz elli altı yazıyoruz. B'nin eleman sayısı dört üzeri x'miş. Dolayısıyla arkadaşlar burada dördü iki üzeri iki olarak yazabiliriz. iki üzeri iki x eşittir iki üzeri iki yüz elli altı. ikiler gitti. iki x eşittir iki yüz elli altı. Sadeleştirirsek x değerimizi buluruz. Cevabımız Bursa. A kümesinin alt kümelerinin kaç tanesinde elemanların çarpımı x üzeri altıdır? Diyelim ki arkadaşlar bir elemanlı. Bir elemanlı olduğunda biz x üzeri altıyı tercih ettik diyelim. İki elemanlı olsun. İki elemanlı arkadaşlar çarpımları x üzeri altı yapacaksa x üzeri beş çarpı x üzeri bir olabilir. X üzeri dört çarpı x üzeri iki olabilir. Başka da bir durum yok. İki durum buradan geldi. Son olarak üç elemanlı alalım. üç elemanlı çarpımları x üzeri altı yapacaksa x üzeri bir, x üzeri iki ve x üzeri üç olmalıdır. Bir durum da buradan geldi. Toplamda bu şekilde dört farklı alt küme oluşturulabilir. A kümesinin hiçbiri bir diğerinin alt kümesi olmayacak şekilde en çok kaç tane alt kümesi bulunur? Burada arkadaşlar toplamda sekiz tane elemanımız var. Biz bunları birer elemanlı kümeler olarak oluşturursak buradaki bulduğumuz değer çok fazla olmayacaktır. Dolayısıyla sekizi ikiye böldüğümüzde arkadaşlar dört elemanlı bir küme, sonrasında tekrar dört elemanlı bir küme oluşturup bunların kesişimlerinin boş küme olduğunu düşünebiliriz. Yani birbirinden bağımsız ayrık iki tane dört elemanlı küme. sekiz taneden dört tanesini seçtik. Geriye kalan dört tane elemandan dördünü de seçtik. iki tane kümeye ayırdık. Dolayısıyla buradan yetmiş çarpı birden yetmiş farklı durum gelir. Cevabımız E şıkkı.
A kümesi doktor kontrolüne gidenlerin kümesi kare olarak belirtilmiş. B kümesinde bahçe işleriyle uğraşanlar var. Dikdörtgende verilmiş. S kümesi de spor salonuna gidenlerin kümesi. Bu da üçgende gösterilmiş. Toplam kişi sayısı arkadaşlar beş, dört, iki, dört, beş olacak şekilde yirmi kişi. Yani huzur evinde yirmi kişi var. Bu yirmi kişinin yüzde elli beşi doktora gitmiştir diyor. yirminin yüzde elli beşi arkadaşlar yirmi çarpı elli beş bölü yüzdür. Sadeleştirirseniz on birdir. Yani doktora gidenlerin sayısı on bir ise bu doğrudur. Doktora gidenler arkadaşlar A kümesi beş, dört ve ikiyi toplarsak beş artı dört artı iki on birdir. Birinci ifademiz doğru. Bahçe işleriyle uğraşanların üçte biri doktor kontrolüne gitmemiştir. Burada bahçeyle uğraşıp doktor kontrolüne gitmeyenler dört artı beştir. Yani dört artı beş dokuz kişi. Bahçe işleriyle uğraşan toplamda kaç kişi var? Dikdörtgen içerisinde beş, dört, dört, ikiden toplam on beş kişi var. Yani buradaki oranımız dokuz bölü on beştir. Bu da bir bölü üçe karşılık gelmiyor. Dolayısıyla ikinci ifade yanlış. Spor yapmayanlardan doktor kontrolüne gidenlerin sayısı bahçe işleriyle uğraşanların sayısından dört fazla. Yani spor yapmıyoruz, doktor kontrolüne gidiyoruz. Yani üçgenin dışındayız, burada değiliz. Doktor kontrolüne giden burada beş artı dörtten dokuz kişi var. Spor yapmıyorlar, bahçe işleriyle uğraşıyorlar. Yani burada bahçe işleriyle uğraşanlar kaç kişi arkadaşlar? Dikdörtgen içerisinde olan dört artı beşten dokuz kişi. Dolayısıyla bunlar birbirine eşittir. dört fazla değildir. Bu da yanlış. Cevabımız A şıkkı. Yukarıda A kartezyen çarpım B'nin grafiğini görüyoruz. D doğrusu A kartezyen çarpım B'nin herhangi iki elemanından geçen doğru olmak üzere hangi ifadeler doğrudur? Herhangi iki elemandan geçtiğine göre arkadaşlar mesela D doğrusu şu şekilde bir doğru olabilir. Dolayısıyla kartezyen çarpım grafiği ile doğrunun kesişimi en azından iki elemanlıdır. Birinci ifademiz doğru. D kesişim A kartezyen çarpım B kümesinin eleman sayısı en çok dörttür. Şimdi arkadaşlar şu şekilde x eksenine paralel şekilde çizdiğimizde kesişimleri bir, iki, üç, dört elemanlıdır. Daha fazla olamaz. İkinci ifademiz de doğru. Eleman sayısı üç olan dört farklı D kesişim A kartezyen B kümesi vardır. Yani kesişimleri üç elemanlı olacak. Dolayısıyla bir tanesi burada bir, sonra burada var ikincisi, burada var üç, bir tane de buradan yaptık dört eleman.
Peki üç tane eleman olacak şekilde başka kesişebilir mi ona bakıyoruz. Şu şekilde çizersek beşincisi de burada. Sonrasında bir tane de buradan çizdik. Altıncı. Son olarak arkadaşlar şuradan da bir tane çizerseniz yedi tane oluyor. Dolayısıyla üç tane olmuyor. Dolayısıyla üçüncü ifade yanlış. Cevabımız Denizli. Birinci şekilde mavi kümedeki elemanların sayısı kırmızı kümedeki elemanların sayısının iki katına eşitmiş. İkinci şekilde mavi bölgedeki eleman sayısı mor bölgedeki eleman sayısından sekiz fazla iken kırmızı bölgedeki eleman sayısının altı katından bir fazla. Burada x tane eleman varsa burada altı x artı bir tane eleman var. Mor bölgede arkadaşlar burada bakın sekiz fazla dediğine göre altı x artı bir eksi sekizden altı x eksi yedi tane eleman var. Şimdi bunları toplayalım. Bu ikisinin toplamı arkadaşlar yedi x eksi yedidir. Sonrasında bunları toplarsanız altı altı on iki x bir eksi yediden de eksi altı. Burada mavidekiler kırmızıların iki katı demiştik. Dolayısıyla on iki x eksi altı iki çarpı yedi x eksi yedidir. Buradan ikiyi dağıtırsak on dört x eksi on dört on iki x eksi altı. Yani iki x eşittir sekizden x değerimiz dörttür. Bize burada ikinci şekilde mavi bölgedeki eleman sayısı demiş. Yani buradaki altı x artı birden altı çarpı dört artı bir yirmi beş elemanımız var. Kırmızı bölgedeki eleman sayısı diyor. Kırmızı bölgede x elemanımız var. X'imiz de dörttü. Bunların aralarındaki fark kaçtır demiş. yirmi beş eksi dörtten cevabımız Bursa. Facebook, Twitter ve Instagram uygulamalarından en azından bir tanesini kullanan yirmi iki tane çalışan var. Twitter kullanan herkes aynı zamanda Facebook kullanmaktadır. Dolayısıyla T F'nin bir alt kümesidir. Instagram ve Twitter kullananların sayısı Instagram ve Facebook kullananların üçte biri. Instagram ve Facebook kullanan diyelim ki üç x kişi varsa Instagram ve Twitter kullanan x kişi var. Dolayısıyla buraya iki x tane çalışan yerleştirilebilir. Twitter kullanan altı kişi var. Dolayısıyla burası da altı eksi x. Tekrar devam edelim. Instagram ve Twitter kullananların sayısı Instagram, Facebook kullananların üçte biri. Burayı yaptık. Sadece Instagram ve sadece Facebook kullananların toplamının yarısıdır. Yani burada arkadaşlar Instagram ve Twitter derken biz x kişiden bahsettik. Buraya A artı B dersek A artı B x eşittir A artı B bölü iki olacak şekilde iki x'e eşit bir değerdir.
Şimdi hepsini toplarsak altı eksi x, x, iki x ve b ile a'yı topladığımızda yirmi iki tane çalışan var. Bunlar gitti. A artı b'miz iki x, altı artı iki x artı iki x yirmi iki. Buradan dört x eşittir on altı, x eşittir dörttür. Yani burada üç paylaşım sitesinde kullanan x kişi var. Bu da dörttür. Cevabımız Bursa. Pastanemizde yirmi altı pasta var. Yalnız çikolatalı, yalnız muzlu ya da karışık olacak şekilde üç çeşitten oluşuyor. on dört tane sipariş veriyoruz. Bunlar yalnız çikolatalı, yalnız muzlu ya da karışık olacak şekilde iki adet siparişten oluşabiliyor. X artı Y artı Z eşittir on dört olacak şekilde çikolatalı, muzlu ve karışık çeşitlerden siparişimizi verdik. Gün sonunda arkadaşlar dört tane pasta satılmadı ve kaldı. yirmi altı pastamız vardı arkadaşlar. yirmi iki tanesi satıldı. Yani buradan bir x, buradan bir y, buradan da arkadaşlar her defasında iki tane sipariş verilebildiği için iki z eşittir yirmi iki. Şimdi x, y, z on dört, bunu altına yazalım. Birbirinden çıkarırsak ne olacak? X'ler y'ler gider. Z'miz sekizdir. Yani karışık pastalardan arkadaşlar sekiz defa sipariş verildi. Başlangıçta çikolatalı muzlu kaç pasta vardır diyor. iki çarpı Z'den cevabımız on altıdır. D seçeneğidir. Yukarıda üç arkadaş grubu küme olarak ifade edilmiş. A burada mahalle arkadaşları, B okul arkadaşları, C kurs arkadaşları. Grup üyeleri de burada A, B, C kümelerinde verilmiş. Bu gruplarda herkes S M S yolu ile birbirine özel olarak bayram mesajı gönderiyor. Mavi bölgede bulunan toplam mesajların sayısının kırmızı bölgedeki toplam mesaj sayısına oranı kaçtır diyor. Burada arkadaşlar kesişim kümesini bulmamız gerekir. Mesela burada mavi bölgede yaptığımız zaman ne var? Abidin ve Zeynep olacak. Kırmızı bölgeye de baktığımız zaman şu bölgede arkadaşlar Hamza ve Zafer olacak. Şimdi maviden başlayalım. Abidin ve Zeynep nerede arkadaşlar? Bakın B grubunun içinde. Abidin'in dışında arkadaşlar Osman, Vedat, Mahmut, Eren, Zeynep ve İnci var. Yani altı kişi var. Buradan altı mesaj. Benzer şekilde Zeynep'in dışında da yine altı mesaj var. Toplam on iki mesaj. Hamza ve Zafer'e gelelim. Hamza ve Zafer nerede arkadaşlar? Hem A'da var burada hem de C'de var. A'dan başlayalım. Şimdi Hamza için başlarsak Hamza'nın dışında Ali, Osman, Kazım, Mahmut, Zafer, Eren var. Yani altı kişi var. Zafer'in dışında da yine altı kişi var. Toplam ne oldu? on iki mesaj.
C kümesine gelelim. Hamza ve Zafer burada da var arkadaşlar. Zafer'le Hamza'nın dışında kimler var? Recep, Vedat, Eren, Çetin, İnci, Selin. Zafer burada bir, iki, üç, dört, beş, altı kişiye gönderebilir. Çünkü Zafer az önce Hamza'ya gönderdi. altı geldi. Aynı şekilde Hamza da Zafer'in dışındaki kişilere gönderdiğinde altı kişiye gönderiyor. Buradan ne oldu? yirmi dört. Arkadaşlar burada neye dikkat etmemiz gerekir? Burada Zafer, Eren ve Hamza arkadaşlar kendi aralarında mesajlaştı. Yani aşağıda da bu yirmi dördün içerisinde ne var? Eren'in Zafer'le ve Hamza'yla olan mesajları var. Yani iki tane mesajı az önce A kümesinde mesajlaşıp halletmiştik. Yani burada yirmi dört değil de yirmi iki mesaj olacak. Çünkü bir kişi diğerine iki defa mesaj atamıyor. Dolayısıyla bu ikisini birbirine böldüğümüz zaman on iki bölü yirmi ikiden altı bölü on birlik bir oranımız vardır. Cevabımız D seçeneğidir. A kümesi rakamlar kümesinin bir alt kümesi. Yani A kümesinde sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz olabilir. A kümesi ile diğer kümemizi kesiştirdiğimizde elemanların çarpımı tek sayı. Yani A kümesinde kesinlikle çift sayılardan iki, dört, altı bulunmaması gerekiyor. üç olabilir, beş olmayabilir ya da üç yoktur, beş vardır ya da ikisi de olabilir. Çünkü üç de olsa beş de olsa arkadaşlar çarpımları on beş yapar ve sonuç tek gelir. Şimdi iki, dört, altı, üç, beş bunların dışında ne var? sıfır var, bir var arkadaşlar. dördü yazdık. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu sayıların dışında elimde beş tane sayı var. Ben bunlardan çiftleri alamıyorum. Yani buradan bir, yedi ve dokuzu alabilirim. beşin üçlü kombinasyonundan on durum. Yine arkadaşlar burada da üç yok beş var durumunda yine sıfır, bir, yedi, sekiz, dokuzdan beş tanesinden üçünü tercih edebilirim. on durum. Benzer şekilde yine burada beşin üçlüsünden on durum. Dolayısıyla toplarsak bu şekilde otuz farklı A kümesi yazılabilir. Cevabımız E şıkkı.